Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere biraz fil kulakları göstereyim dedim. Bayağı uzun süre oldu bunlarla ilgili video çekmeyeli. Yavruları oldu. Bayağı iki haftalık falan oldular sanırım. Büyüdüler hatta. Bugün de yeni doğan bir tane dişi var. Hem yakalayabilirsem yeni doğan yavruları göstereyim. Hem de anaçların son durumlarını göstereyim size. Hatırlarsanız bu akvaryum ve birkaç akvaryum bitkilendirmiştim yavru alacağım diye. Sonrasında tabii biraz daha eklemeler yaptım. İyice yavruların kaçabileceği ortam oluşturmak için. Çünkü dişleri hiç başka yerlere taşımadan, onları yormadan aynı ortamda yavru alacağım bunlarda. Özel türler oldukları için hiç strese sokmadan onların sağlığını tehlikeye atmak istemiyorum açıkçası. Şu arkada küçük yavru var ama şurada da var. Bugün doğan en arkadaki yavru bugün doğdu. Hatta birkaç saat önce doğdu büyük ihtimalle. Diğerleri iki haftalık yavrular. Kaçacak yeteri kadar alan sağlayınca bir de düzenli beslenmeyle, hep belirtiyorum, başka ekstra bir şey yapmaya gerek kalmıyor. Hatta şurada doğum yapan dişimiz. Şurada yeni doğan bir yavru büyük ihtimalle. Bakalım biraz ha, biraz izleyelim. Bir doğuma şahitlik edebileceğiz mi bakalım. Arkadaki yavruyu görüyorsunuz değil mi? Büyük ihtimalle ben çekmeye başlamadan bir iki dakika önce doğdu. Tabii ben şimdi gidince dişi korktu. Aslında yakalayabilsek çok güzel olacak ama şansımız artık. Şöyle ben biraz daha genel video çekerken belki denk gelebiliriz. Evet, daha kesesi olan yeni bir yavru gördüğünüz gibi. Doğum şu anda devam ediyor.
Bakın birkaç tane yeni yavru oldu orada. Ben şu anda üç tane görebiliyorum. Bir tanesi aşağı gitti gerçi ama. Evet bakın. Kesesiyle birlikte gene bir yavru geldi. Maşallah. Gayet güzel şekilde doğumlar devam ediyor. Dişimiz gene oraya gitti. Evet bakın. Bir tane yavru doğdu. Şu anda denk geldik. Tabii yavru aşağı doğru düşüyordu ama orada yaprakların üzerinde bir yere takıldı şu anda. Olması gereken de en güzel şey o zaten. Şurada bir yavru var ama netleyemiyorum. Aynen. Şu anda netleşti. Tam bir doğum anına denk geldik arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Yeni doğan Fil kulak yavrularını sizlerle birlikte aynı anda görüyorum şu anda. İşte bu işi yapmamızdaki tek amaç bu zaten. Böyle yavrular alabilmek, üretebilmek. İnşallah o yavrular da sağlıklı bir şekilde büyürler. Yavaş yavaş şuralarda toplanmaya başladı yeni doğan yavrular. Aradaki farkı görüyorsunuz. iki haftalık yavrularla yeni doğan yavrular arasındaki fark bu şekilde. Her gün düzenli olarak Artemia ile besliyorum zaten ben balıkları. Kuru yem de veriyorum gene. Bakın şurada birkaç tane daha oradan geçti, gördünüz mü bilmiyorum ama şu arkada da var bir tane. Maşallah. Maşallahlarınızı eksik etmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü canlı hayvanlar nazara çok geliyorlar. Çok canlımızı kaybediyoruz nazar yüzünden. Maşallahlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Yakalayabildiğim kadar size yeni doğan yavruları göstermeye çalışıyorum. Evet. Gayet güzel bir video oldu sanırım. Tesadüf eseri doğumlara da denk geldik. Diğer dişilerimiz, dişlerimiz de bayağı hamile. Bunlardan beş tane dişim var. iki tanesi doğurdu sadece. Şu anda üçüncüsü doğuruyor. Yani bir iki tane daha doğumunu beklediğim dişiler var. Gayet de dolu bir şekilde zaten karınları falan. İnşallah onlar da doğurmaya başlayacaklar. Evet. Bugünlük de bu şekilde bir videoyla sizlerle birlikte olmuş oldum. Erkeklerin yüzgeçlerinin gayet güzel formları. Büyüdükçe yüzgeçleri de büyümeye başlıyor. Dişlerin üst yerleri falan gayet dökümlü, güzel. Dediğim gibi zaten direkt Singapur'dan gelen balıklar olduğu için vasıfları gayet güzel bu balıkların. İnşallah bol bol üretip sizlerle paylaşmak nasip olur bunları. Bunlarla ilgili de planlarım şu şekilde. Yavruları burada bırakacağım. Yani dişiler hepsi doğurduktan sonra. Daha sonra yapay bitkilerle birlikte anneleri başka bir akvaryuma koyacağım. Ve doğuma diğer akvaryumda devam ettireceğim. Yavruların hiç yerlerini değiştirmeyeceğim. Su değişimi yapmayacağım onlara. Çünkü Yavruların yerini değiştirince açıkçası sıkıntı oluyor gibi hissediyorum. Çünkü ölümler falan oldu diğer kırma lepisteslerde. Birkaç zayiat verdik. Ama büyük damızlıklarda yer değişiminde onlarda hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Yani küçük balıklar daha tam sistemlere oturmadığı için, sağlık düzenleri tam yerine olma, oturmadığı için su değişiminde falan sanırım sıkıntı yaşıyorlar. O yüzden bu yöntemi kullanmaya başlayacağım. Yavrular burada kalacak. Ben yapay bitkilerle anneleri başka bir akvaryuma alıp orada doğumlarına devam ettireceğim. Dediğim gibi beş tane dişim var. İki tanesi önceden doğmuştu. Üçüncü doğmaya başladı. Eğer ikisi de, diğer geri kalan ikisi de doğmaya bir iki gün içinde başlarsa şöyle bir şey yapacağım. Bir erkek iki dişi ve geri kalan iki erkek üç dişiyi ayrı ayrı akvaryumlara koymayı düşünüyorum. Çünkü doğum süreleri birbirine yakın olanlar aynı anda doğursun ki sonrasında ben onları başka akvaryuma taşıyayım diye bir plan yaptım kendimce. Bakalım bunu ne kadar uygulayabileceğiz, zaten gelişmeleri sizlerle bildiriyor olacağım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayaraktan abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de eklediğim her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat onda en az bir video ekliyorum kanalıma. Eklediğim videoları beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca kanalımın ana sayfasında yukarıda oynatma listesi bölümüne tıklayaraktan da eklediğim videoları kategoriler halinde playlist şeklinde alt alta duraksamadan izlemeye devam edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.